Evet arkadaşlar, program bitti ama bu sefer o kadar uzun olacak ki. Barbie'cim saçın çok dağınık. Evet, kaç gündür saçım dağınık? Gün, üç gün, üç gün mü? Evet. Gün saçlarımı kestirmek istiyorum. Barbie, kestireceğim mi? Nereden? Burada. Uzun olan tam burada. Buradan kestirme Barbie. Bence buradan kestir. Neyse, ben hemen Barbie'nin saçını keseyim. Evet. Barbie'den iki dakika bir saç kestirip geldik. Şimdi arkadaşlar sizinle bu Barbie'nin ne diyor? Barbie seni topuz yapalım mı? Hmm, deneyelim. Ay güzel oldu bence, güzel güzel. Evet önüne ama bir toka gerek. Ben nereden bulacağımızı da biliyorum. Ha, işte burada. Hadi bir deneyelim. Nasıl olacak? Ben mankenlik biliyorum. Hmm, Barbie. Çünkü ben de adımdan. Barbie nasıl oldu? Çok güzel. Bence bu oldu. Şimdi makyajlarına geçelim. Şimdi ben size parfüm sürmem gerek. Barbie neli parfüm istersin? Parlayan. Net parlayan zaten Barbie için. Üstün zaten parlasın. İşte üstün par. Ne güzel olacak. Evet. Pa gerçekten paralı. Bence hazırsın Barbie. Hoppa. Sen aynen. Bakalım gençler Barbie. Yes. Ah, bu yatmalık koltukmuş. Ben sana yemek hazırlayayım bavuluna. Nereye hazırlayayım? Yatağının içine. Açabilsem tabii ki de.
Bunu babama gösterip aç. Baba, bunu açabilir misin?
Neyi babacığım? Bir dakika, sen niye açamadın bunu?
Ben de öpebilir miyim? Senin saçın çok güzel, simit benim elimde değil. Babası bir sen de öp.
Bunu senin açman lazım babacığım. Ver bakayım.
Gıdıdan bir öp. Gıdıdan gıdıdan bir koklamada.
Ohohoho. Güzel kızım benim.
Ada kuşun geldi.
Cikcik onun adı. O cikcik senin kuşun, biliyor musun? Evet arkadaşlar, yatağımızı açtık. Yatacak ya Barbie. Buraya tam yiyecek koyacağım. İyi, acaba acaba ne koyacak? Ama önce senin bunu takman gerek. Gerçekten mi? Koltuk çok güzel. Simit bu Barbie. Hmm. Ben sana kek koyacağım. Ara için portakal suyu. E bardaksız içemem bunları. Tabii bardak. Bardak. Elinde taşıyamıyorsun. Meyve, meyvesiz ben orada yapamam. Evet. Ay, kruvasan değil. Ben kruvasan da koyacağım. Oraya koyacağım. Ve muz. Başka ne koyacaktık? Bir daha koyalım bunları. Kruvasanımızı koyacaktık. Kruvasan. Tabaklarını alalım. Bence bu kadar yeter. Pişireceğim ya kruvasan. Evet, ocakta pişireceğim. Yeter bu kadar. Hadi bakalım şimdi şöyle. O Hı. Hı. Hepsini yanına diziyorum ki hem buraya diziyor önce hem, hem bir yerde doğru bir yersin toplayıp tam böyle duruyor. Sonra hoppa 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 koyalım. Hoppa. Evet, hazır. Hazır mı? Gerçekten mi? Hadi. O sana iyi tatiller. Selam söyle. <laughs> Çok güzel. Ancak